Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz yıl önce ilk nefes videomu çektiğim yerdeyim. Kastamonu İhsan Gazi Çatalyazı köyünden herkese merhaba. Ben yine böyle ormanlarda kayboldum çünkü havası çok güzel. Peki ama nefes videosuyla, egzersizleriyle bir ortamın, ormanın ne alakası var derseniz çok alakası var. Çünkü bazı organlarımız doğrudan dış dünyayla temas halinde arkadaşlar. Örneğin midemiz, değil mi? Az önce dışarıda tabakta duran e, ve e, birileri tarafından yapılmış bir gıda biraz sonra midenize iniyor. Yani dış dünyadaki bir gıda anında iç dünyanıza intikal etmiş oluyor. Peki bir diğer organımız hangisi? Bu da akciğerlerimiz. Dolayısıyla bulunduğunuz ortamla, soluduğunuz havayla çok ilişkili. Örneğin ben şu anda bir sanayi, organize sanayi bölgesinde olsaydım, her yer fabrika, kötü bir hava, işte ağır metal kokusu olan bir yer olsaydı akciğerlerim şu anda onu soluyordu. Ama gördüğünüz gibi iyon seviyesi yüksek, onun dışında ozon seviyesi çok ideal seviyelerde olan, havası temiz, çam ağaçlarının süzdüğü bu güzel ortamda temiz hava akciğerlerime ulaşıyor ve oradaki alveolleri hava keseciklerimle doğrudan temas ediyor. Dolayısıyla bulunduğumuz yerde havanın temiz olması bizim sağlıklı olmamız için çok önemli. Evet, dokuz yıl önce sizlerle burada çok güzel nefes teknikleri paylaşmıştım. O video beş yüz bin izlenmişti arkadaşlar. Ee, bazı güncellemeler var, yenilikler var. Hem bunları bir paylaşayım istedim. Hem de yine buradan böyle bir nostalji olsun. Bayağıdır nefes videosu da atamamıştım sizlere. Ee, açıkçası literatür e, sürekli yeni çalışmalarla güncelleniyor. Birçok değerli bilim insanımız e, nefes egzersizleriyle ilgili gerçekten şaşırtıcı e, buluşlara, bulgulara imza atıyorlar. Evet, şimdi gelelim son çalışmalara. Arkadaşlar, nefesi nereden aldığınız çok önemli. Ee, mesela hastaysanız dikkat edin, nefesiniz gürültülüdür, hırıltılıdır ve rahatsız edicidir. Ancak sağlıklı bir nefes alan kişinin bu e, rahatsız edici hırıltıyı, rahatsız edici sesleri duyamazsınız. Dolayısıyla nefesi ağzımızdan değil, burnumuzdan alıp burnumuzdan vermeliyiz. Bu bilgiyi lütfen cebe koyun. Çok güncel, çok geçerli ve çok sağlıklı bir alışkanlık. Neden? Çünkü burnumuz havayı en az dört kere filtreliyor. Akciğerlerimiz için en ideal ısı seviyesine getiriyor ve nitrik oksit adı verilen molekülleri serbest bırakıp sinüslerimizin burada açık kalmasına yardımcı oluyorlar. Evet, ben şu anda kırk iki yaşındaki bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak seksen dörtlüyüm. E, bugünkü formumu, sağlığımı açıkçası yapmış olduğum nefes egzersizlerini fazlasıyla borçluyum. Az önce burada köyde arkadaşlarımız var. Onlarla böyle uzun uzun e, bir futbol maçı da yaptık. E, çok şükür tıkanmadık. Sonuna kadar maçı çıkarabildik. Kondisyon seviyemiz çok iyi. Neden? Çünkü hayatımızın kapasitesini Yaşam kapasitesi anlamına gelen vital kapasite, nefes kapasiteniz belirler. Siz bir yokuş yukarı çıkamıyorsanız, işte biraz maç yapamıyorsanız, hareket edemiyorsanız yaşamınız, kapasiteniz azalmış demektir arkadaşlar. Dolayısıyla e, nefes kapasitesi çok ama çok önemli. Evet, ne demiştik? Burundan al, burundan ver. Ve yine çocuklarımızda çok bariz gördüğümüz bir şey. Eskisi kadar çok çiğneme yapmadıkları için, yani fast food tarzı gıdalarla e, beslendikleri için çene kasları zayıf. Bu yüzden çoğunun ağzını açık görüyorum. Böyle ağzı açık, aa, akşama kadar böyle bakıyor. Gözaltı morarmış, algısı düşmüş, dişleri hızlıca çürümüş. Çünkü nefesin, e, oksijenin çok temas ettiği yerde oksitlenme, çürüme çok olur ve bu da çabuk eskimeye yol açar. Ağzından nefes alanların dişleri daha çabuk çürür. Nokta bilgi. Bunu yazın bir yere. Ağzımızdan nefes almayacağız, burnumuzdan alacağız. Hocam çok e, zor bir egzersiz yapıyoruz. E, nabzımız çok yüksek. Ağız mı burun mu karışıyor. Tamam, hadi orada birazcık müsaade edelim ama hiçbir derdiniz yok. Oturduğunuz yerdesiniz, ofistesiniz, rahatsınız veya yolda yürüyorsunuz. Burundan alın, burundan verin. E, fitness yapıyorsunuz, pilates yapıyorsunuz. O anda işte bir stretching, mobilite çalışmaları yapıyorsunuz. Burundan alın, burundan verin. Hatta şu anda bununla ilgili çok güzel e, çalışmalar yapan, markalar oluşturan e, ekoller mevcut. E, yine bu işin temellerini atan Buteyko'nun yapmış olduğu çalışmalar. E, ve yine burada e, diğer e, Funda Aşkınoğlu'nun hocanın yazmış olduğu kitaplar, Oxygen Advantage adlı çalışma. E, dolayısıyla bunların hepsi günümüzde bize göz kırpıyor. Literatürü önümüze e, döküyor arkadaşlar. Yine Türkiye'de Doktor Ömer Önder Hoca'nın yapmış olduğu çalışmaları takip edebilirsiniz. Patrick McKeown'un yazmış olduğu Oxygen Advantage adlı kitabı okuyabilirsiniz. E, bunların hepsi yani literatür akıyor arkadaşlar ve bize bir gerçeği önümüze çıkarıyor. E, değerli arkadaşlar, burundan alıp burundan vereceğiz, tamam mı? Bu konuda anlaşalım. Hatta ben bu konuda biraz böyle okullarda seminerlere de gitmeye başladım. Gençlerimizle buluşuyorum. Ee, çocuklarla sohbet ediyoruz. Hocam işte sınavda notumuzu yükseltmek istiyoruz. Odaklanma sorunlarımız var. Diyorum ki burundan alın, burundan verin. Önce nefes almayı öğretiyoruz. Daha sonra zaten beyin performansı da beraberinde artmış oluyor. Evet, e, ben yine burada böyle güzel bir yürüyüşe çıkacağım. Şimdi ormanda kaybolacağım. E, siz de videolarım üzerinden dilerseniz katılabilirsiniz. E, nefesle ilgili bugün özellikle vurgulayacağım konu burundan al, burundan ver. Bu konuda anlaşalım. Diğer nefes videolarımı da çekeceğim sizlere. Orada da birbirinden güzel kutu tekniği, şey, nefes tutma kapasitenizin ne anlama geldiğini gösteren güzel bir testimiz var. Onlara bakacağız. Ee, bununla beraber yine gündelik performansınızı artıran, sabah güne daha zinde başlamanızı sağlayacak, gün içinde daha odak bir şekilde çalışmanıza yardımcı olacak çok güzel nefes tekniklerini sizlerle paylaşacağım.
Teveccühünüz için teşekkür ediyorum. Sinüsleri açan nefes egzersizi videom çok izlendi. En çok teşekkür alan videom o. Ee, geçenlerde yine doktor arkadaşlarımıza denk geldim. Onlar da teşekkür ettiler. Ee, ve yine e, bu egzersizi anlaşılabilir bir şekilde aktarabildiğimiz e, varsayılırsa yapanlara da ne mutlu. E, ve bunları artırmaya devam edeceğiz. Ama bu videomuzda bir anlaşma yaparak ayrılalım. Yorumlarda öneriniz varsa, tavsiyeniz varsa, sorularınız seve seve cevaplamaya hazırız. Biraz bazen gecikiyoruz. Bazen gözümüzden kaçıyor, kusura bakmayın. Burundan al, burundan ver. Nefes tekniği hakkında sen neler düşünüyorsun? Senin fikrin nedir? Burnundan alıp burnundan verebiliyor musun? Sabah uyandığında ağzını açık mı buluyorsun? Ağzından salyalar akmış, yastığın sırılsıklam mı olmuş? Burnunu açamamış mısın? Horlamış mısın? Acaba neden? Bunların hepsini bu nefes video serimizde ele alacağız. Horlamadan uyku apnesine ve yine birçok solunum rahatsızlığına kadar size iyi gelecek uygulamaları hep birlikte yapacağız. Bunların yan etkisi yok. Aynı salatalık, marul, maydanoz yemek gibi doğal, zaten bizde var olan ama kullanmayı unuttuğumuz mekanizmalardır. Dolayısıyla rahatlıkla tüm nefes egzersizleri videolarımızı yapabileceksiniz. Ben de dokuz yıl aradan sonra yine burada, ilk videomuzu burada çekmiştik. Belki çok az bir sağa sola kaymış olabilir. Ee, bunun heyecanını yaşıyorum. Zaman ne çabuk geçiyor. Ne mutlu bize güzel, sağlıklı bir şekilde yaş alabildiysek, eskiyebildiysek bu çok önemli. Hepinize de sağlıklı bir şekilde yaş almayı, sağlıklı kalmayı tavsiye ediyorum. Bunun için birbirinden güzel önerilerim sizlerle olacak. Sağlıklı kalın, mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.